Ki genellikle e, bahar veya kış dönemleri böyle mevsimsel geçişlerde de e, malum mevsimsel depresyon yaşanabiliyor.
Hı hı.
Bunu nasıl fark etmeliyiz? Mevsimsel depresyonla baş etme yöntemleri nelerdir?
Hocam bunlar yineleyici depresyon diyoruz biz bunlara. Yani evet, bu şekilde hocam, e, mevsimin belli dönemlerinde ilkbahar e, yaz mevsimine doğru olanlar, işte sonbahar kışa doğru hocam.
Yenileyici. Hı.
Bunlar geçicidir kesinlikle. Ama bunlarla baş etme yöntemleri de yine bizde mevcut. Biz psikologlar olarak bunları her zaman insanlarla dediğim gibi savaşmayı öğretici, öğrettiğimizden dolayı onlara her zaman bu e, ruhsal durumun geçici olduğunu anlatmaya. Çünkü özellikle bayanlar çok telaş yaparlar bu konuda. Kal, depresyonda kaldım, geçemiyorum. Ee, bir şekilde bunu yüksek derecede e, fazla kaygı ve endişeye çevirirler hocam.
Ya hiç bitmeyecek zannederler.
Evet, kaygı aslında güzeldir. Güzeldir ama minimum derece indirsek yüzde on beş yirmilik şeklinde hocam. Ama bunun fazlası dediğim gibi depresyon O K B'yi getirir, e, takıntılar şeklinde devam eder yine daha fazlası.
Tamam.
Ondan sonra en yüksek derecesi depresyondur hocam. Bunlar diğer hastalıklarda anksiyete, kaygı hepsini getirir hocam.
Tamam.
En yüksek derecede depresyon aynen o şekilde.
Endişe. Yani kişinin ayarlarını bozabilir.
Kesinlikle hocam.
Tabii e, devreleri yanabilir.
Hı hı.
Ondan dolayı e, hafif veya ağır depresyon fark etmez. En küçük bir mutsuzluğunuz var ve bu yeniliyor ve baş edemiyorsanız mutlaka bir profesyonelin, profesyonel psikolog, klinik psikolog, sırasıyla psikiyatr, hatta onlar da uyum içinde çalışıyorlarsa diğer tıp doktorları ve bizim yaptığımız gibi nörologlarla bile bir konsültasyon içinde olabilirler. Peki depresyon tedavisi ve depresyondan başka e, böyle seyircilerimize e, kurtulma yöntemlerinden biraz daha bahsetmek gerekiyor zannediyorum.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet hocam. Ee, depresyondaki insanlar genellikle negatif iyonlar çevirir hocam. Ke-, ke-, yani, e, vücutlarında negatif iyonlar vardır. Bu negatif iyonları özellikle bir, e, profesyonel yardım alarak hepsini eksileri atıp artılara çevirip nötr bir hale gelmek lazım hocam.
Evet.
Bol bol konuşarak, yani bir depresyondaki insan eve kapanıp, e, saatlerce duşta, e, olursa, e, bunun bir geçici bir çözüm değildir bu. Yani bu sadece günü kurtarmaya yarar. Biz bunu ne yapacağız? Savaşarak hocam.
Evet.
Önemli olan içinizdeki beni keşfedip ve bunun için savaşmanız. Savaştıktan sonra her şey zaten gelecek. Bunun farkında olun ve kabul edin ve ondan sonra savaşın bununla. Savaştıktan sonra her şey emin olun gelecektir.
Peki savaşırken diyelim ki yumruk yediler, E, veya bir yerde takıldılar.
Evet. Hı hı.
E, psikologlar bu devrede ne gibi katkılar sunuyor?
Bir, e, onu moral şeklinde ona e, sen yapabilirsin, güçlüsün.
Hı hı.
E, bunun sayesinde bu, bak buralarda daha daha önceden neler neler oldu geldi başına. Şimdi daha hala ayaktasın ve daha çok e, başına sorunlar çıkacak.
Evet.
Bu şekilde e, psikologlar ona e, moral verebilirler.